Kısmı tasarımla beraber aslında ele alınabiliyor. E, tasarım maddesinden hemen sonra geliyor. Nihayetinde siz bir proses tasarımı yaptığınızda veyahut da kendi üretim alanınızda bir değişikliği tasarım anlamında gittiğinizde bunun bir de tedarik tarafı oluyor. Dolayısıyla tedarik tarafında da enerji verimliliği denetçiler nasıl bakıyorlar, neleri ön plana alıyorlar?
E, tedarik tarafında daha çok sistemlerin verimli olarak e, tedarik edilmesine dikkat ediyor firmalar. Ama şu bazen gözden kaçabiliyor.
Hı hı.
E, ya e, tesisin içinde fason çalışan kişiler olabiliyor ya da dışarıdan bir hizmet alınıyor, atıyorum servis araçları kiralanıyor gibi.
Hı. Evet.
Bu gibi şeylerde enerji tüketen aslında hizmetler olabiliyor.
Hı hı.
Burada e, hani o tedarik sözleşmelerinde bunun da bir e, mutlaka kriter olarak bulunması, biz enerji yönetim sistemi yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu tüketimleri kontrol etmek istiyoruz. E, tamam, parasını ödemiyor olabilirler ya da sözleşme kapsamında karşı taraf ödüyor olabilir onları ama sonuç olarak bu bir farkındalıktır aynı zamanda.
Evet.
Hem de e, kendi tedarikçilerini zorlamadır. Bu anlamda sözleşme maddelerinde hani e, enerji verimli olarak faaliyetlerin yürütülmesinin bir madde olarak konulması aslında her iki taraf için, hem e, tedarikçiler için hem alt tedarikçiler için hem de tabii ki ülkemiz için e, yararlı e, win-win durumu söz konusu burada bence.
Hı hı. Tabii ki. Oluyor.